Evet arkadaşlar, ben Osmanlı Torunu, bir videoda hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerle yine efsane bir kuru sıkı silah videosundan karşı karşıyayız. Videoma başlamadan önce ekranıma aşağıdan abone olup like atmayı sakın unutmayınız. Ve beni Instagram'dan veya Facebook hesabımdan da takip edebilirsiniz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim arkadaşlar. Evet dostlar, videonun başında da gördüğünüz gibi bugün sizlere Amerika'dan Colt Government bin dokuz yüz on bir A bir modelli kuru sıkı silah getirttirdim dostlar. Az sonra incelemesini ve atış testini gerçekleştireceğiz. Bundan hariç size Almanya'dan farklı farklı kuru sıkı silah için mermi getirttirdim. Şöyle renklerinden de anlayabiliyorsunuz. Bakın dostlar. Bir tanesi ışık mermisi, bir tanesi gaz mermisi ve bir tanesi de biber gazı mermisi. Bunların ne işe yaradığını size videonun ilerleyen dakikalarında anlatacağım dostlar. Evet, silahımızın fiyatı yaklaşık iki bin T L civarında, yani bastır parayı al silah misali. Oldukça pahalı bir silah ama Amerika'dan geldiği için buna değer dostlar. Evet, şimdi vakit kaybetmiyoruz ve kutumuzu açıyoruz. Ya Allah, Bismillah. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi silahımızın kutusunu açtık. Şimdi içinden çıkan malzemeleri bir inceleyeceğiz. Daha sonra da silahımızı inceleyeceğiz dostlar. Öncelikle şöyle bir havai fişek aparatımız var. Bu ne işe yarıyor derseniz şöyle göstereyim dostlar. Bunu silahımızın ucuna taktığınız anda bu tarz havai fişekleri bu silahdan atabiliyorsunuz. Bu da silah ayrı bir hava katıyor. Bakın dostlarım, yani silahımız çok güzel görünüyor bu havai fişek aparatı sayesinde. Daha sonra bir şarjörümüz var. Yedek şarjörümüz. Yani toplamda iki tane şarjörümüz mevcut. Ondan sonra yedek kabzelerimiz var. Gördüğünüz gibi plastikten. Bunlar ahşaptan oluşmakta. Son olarak da temizleme çubuğumuz var dostlar. Bunu pek tavsiye etmiyorum. Bunu da zaten her videoda da belirtiyorum. Bunun yerine bir bez parçası alırsanız daha iyi temizlersiniz silahınızı. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Şimdi kutumuzu bir kenara alalım dostlarım. Silahımızı bir incelemeye geçelim. Şöyle. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi Amerika'dan silahımız burada. Colt Government bin dokuz yüz on bir A bir modelli silahımız. Şurasında logo mevcut. Silahımız dokuz kalibreye sahiptir ve şarjörü ise dokuz artı bir mermi alır. Bu oldukça ufak bana göre. Bu yüzden zaten yedek şarjörü sipariş ettim. Kabzesi ahşaptan oluşmakta dostlar. Şurasında emniyet sistemi var. Arkasında yapılış ülkesi ve license company, company, bunları geçeceğim dostlarım. Yani uzatmaya gerek yok. Şurada sıfırlama, yani sıfır olduğuna dair bir mühür gibi bir şey var.
Bu da zaten silahımızın yeni olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Yani oldukça hoş bir silah diyebilirim. Tek hoşuma gitmeyen yönü arkadaşlar sökmesi. Bunu zaten şimdi size göstereceğim. Şöyle şunu bir kenara alayım. Evet, şimdi silahımızı sökmeye geçiyoruz. Silah sökerken dikkat etmeniz gereken altın kural dostlar. Her seferinde şarjörü çıkarıyoruz ve namlunun içinde mermi var mı ona bakıyoruz dostlar. Yoksa silahı sökebilirsiniz dostlar. Allah muhafaza mermi olursa yani yüzünüze patlar, bunu da istemeyiz. Bu yüzden her seferinde kontrol ediyoruz dostlar. Bu arada bu silah sökmesi her silahta olduğu gibi basit değil dostlar. Yani şu mandalı çıkarıp da kızağı çıkarmıyoruz dostlar. Bu silah orijinal silahta olduğu gibi arkadaşlar öncelikle şu pimi içeri itip şu ucunu çıkarıyoruz dostlar. Bakın şöyle ucunu çıkardık ve şu pimi çeviriyoruz ve yayını da çıkarıyoruz dostlar. Ucunda bir şey daha olması lazım. Şöyle göstereyim. Parçalar yani ayrılıyor. Ve şimdi de mandalını sökebilirsiniz dostlar. Ve kızağını yavaşça çıkarabilirsiniz dostlar. Bakın. Oldukça zahmetli bir silah ve parçaları da temizlemesi ayrı bir zahmettir dostlarım. Bu arada konu temizliğe geçmişken şöyle bir silah yağından silahınızın her hareket eden tarafını temizleyebilirsiniz dostlar. Ben bugün temizlemeyeceğim. Zaten silahımız sıfırdır dostlar. Evet, şimdi silahımızı topluyoruz ve ardından da Almanya'dan getirttirdiğim mermileri inceliyoruz dostlar. Evet dostlar, şimdi de kuru sıkı silah için getirttirdiğim mermileri inceliyoruz. Bildiğiniz üzere kuru sıkı silah mermileri, daha doğrusu ses mermileri her zaman yeşil uçludur. Şöyle göstereyim. Evet. Öncelikle şöyle size ışık mermilerini göstermek istiyorum. Bakın dostlar, bu ışık mermilerinin ucu kahverengidir. Yani bir saldırgan olduğunda karşınızdaki kişiyi flashlayabilirsiniz. Bunun testini daha önce yapmıştık. Bir izleyelim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi flash mermilerimiz oldukça işe yarayan mermiler. Yani ses mermilerinden daha çok bir alev topu yaratıyor. Ve bu da karşınızda bir saldırgan varsa onu flashlemesini sağlıyor. Ama işinizi garanti altına almak istiyorsanız size gaz mermilerini tavsiye ederim dostlar. Şöyle göstereyim. Bunlar sarı uçludur. Ve bu mermileri saldırgana sıktığınızda Saldırganı bir dakika boyunca kör etmesini sağlayacaktır ve de nefes almakta zorluk çekecektir dostlar. Bu da size avantaj sağlar. Yani o bir dakika içinde kaçabilirsiniz dostlar. Eğer bu da yetmediyse size kırmızı uçlu mermilerimiz vardır. Marka Walther'dan. Arkadaşlar Alman üretimi, şöyle göstereyim. Bu da oldukça çok güçlü bir mermidir. Bunu genelde hayvana sıkarlar. Yani siz siz olun, insan üzerinde denemeyin. Çok kötü sonuçlara varabilir. Bu yüzden size bunu saldırganlarda tavsiye etmiyorum dostlar. Yeniden göstereyim. Bakın şöyle onlu kutularda geliyor. Evet dostlar, bu kurşunlardan bu kadar. Şimdi de atış testimize geçiyoruz. Bakalım silahımız nasıl bir şey sergileyecek, hep beraber görelim. Atış testimize geçmeden önce bakın şu ekrandaki prosedürleri uygularsanız, yani like atıp abone olursanız ve bildirimleri de açarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Sonuçta bu videoda bir emek vardır. Emeğin karşılığını almazsak olmaz dostlar. Bu yüzden kanalıma şimdi abone oluyoruz. Evet, olduk mu? Olduysak atış testimize geçebiliriz dostlar. Let's go. Evet dostlar, şimdi o beklenen an geliyor. Atış testimize geçiyoruz. Öncelikle on sekiz el ateş edeceğiz. Yani toplamda iki şarjörden oluşmakta. Hemen şöyle zaman kaybetmeden şarjörümüzü bir yükleyelim. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört. Dostlar biliyorum zamanınızı alıyorum. beş. Yayı yeni olduğu için zor giriyor. altı, yedi, sekiz ve dokuz. Evet dostlar. Mermilerimizi yükledik. Dediğim gibi on sekiz el ateş edeceğiz. Diğer şarjör de zaten burada. Evet. Şimdi zaman kaybetmiyoruz ve atış testimiz başlıyor dostlar. Let's go. Silahımız hiç takıntı yapmadı. Şimdi bir slow motion'u görelim. Daha sonra dokuz el daha ateş edeceğiz. Yakın çekim olacak. Hep birlikte görelim.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi silahımız efsane bir şey sergiledi. Şimdi sekiz el daha ateş edeceğiz. Az önce söz verdiğim gibi. Hemen kurşunlarımızı yükleyelim şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz dostlar. Evet. Şarjörümüzü silahımıza koyuyoruz. Evet ve let's go diyoruz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik diyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz ekranıma aşağıdan abone olup like atmayı sakın unutmayınız. Diğer videolarıma buralardan bakabilirsiniz. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Osmanlı Torunu geliyor arkadaşlar. Vermekleri.